Efendim selamlar, mutlu haftalar. Ben Esra Bayhan. Bundan sonra ben de Flash Haber ekranlarındayım. Birlikte hava durumunu, iklimi, doğayı konuşacağız. Hemen başlayalım. Hava durumuyla başlayalım. Çünkü atmosfer oldukça hareketli. Dün itibariyle yurdumuza çok güçlü bir sistem giriş yaptı. Kuvvetli yağışlar da bıraktı. Bakalım. Bakın bahsettiğim sistem bu. Bu sistem kuvvetli yağışlar bırakmaya devam ediyor. Önce Marmara'ya, ardından İç Anadolu'ya, Orta Karadeniz'e bugün de kuvvetli yağışlar bekliyoruz ve hafta boyunca bu sistem etkili olup hafta boyunca kuvvetli yağışlar bırakmaya devam edecek. Sadece yağış değil, bugün ayrıca rüzgarlar da oldukça şiddetli. Rüzgarlar güneyden esiyor. Hemen rüzgar grafiğimize bakalım arkadaşlar. Bugün yine özellikle Akdeniz, İç Anadolu ve Ege'de kuvvetli rüzgarlar var. Fırtına uyarımız var bu bölgeler için. Rüzgarı rica edebilirim arkadaşlar. Fırtına uyarımız var. Bakınız bu kırmızı alanların tamamında kuvvetli fırtına olabilir. Rüzgar hızı yer yer saatte 80 kilometreyi aşıyor. Özellikle Antalya, Eskişehir, Ankara dolaylarında, Konya dolaylarında bugün fırtına yaşanabilir diye altını çizelim, uyaralım. Bir de hava kalitesine bakalım. Çünkü bu rüzgarlar güneyden eserken Afrika'dan bolca da toz getiriyor. Dün olduğu gibi bugün de yurdun birçok noktasında hava kalitesi oldukça düşük. Bakınız bu turuncu alanların tamamında hava kalitesi sağlıksız. Özellikle astım, KOAH hastalarının, çocukların, yaşlıların bu gibi havalarda dışarı çıkmaması, çıkıyorlarsa da mutlaka maske takmaları gerektiğini hatırlatalım ve bölge bölge detaylara bakalım şimdi. Marmara ile başlıyoruz. Kuvvetli yağışlar dün olduğu gibi bugün de devam ediyor Marmara'da. Yağışlar çamurludur. Araba yıkamayın, cam yıkamayın. Bu aralar bayram temizliğine başlamayın efendim. Bu haftayı bir atlatalım, ondan sonra temizliğe başlayabilirsiniz. Bölgenin tamamında yağış devam ediyor. Sıcaklıklar bu sistemle birlikte düştü. Hafta boyunca da düşük seyretmeye devam edecek. Ege'ye bakalım. Ege'de de benzer bir durum söz konusu. Bölgenin tamamında yağışlar aralıklı devam ediyor. Akşam saatlerine kadar sürüyor. Yağışlar yine çamurlu olur. Dikkat diyelim. Sıcaklıklar Ege bölgesinde de 5-6 derece geriye çekildi bu soğuk sistemin etkili olmasıyla birlikte. Ve Akdeniz'de bugün kuvvetli rüzgar var, fırtına var. Tekrar altını çizelim. Bölge genelinde hava kapalı veya parçalı bulutlu. Kahramanmaraş'ta bugün sıcaklık 36 dereceye kadar çıkıyor. Ve İç Anadolu bölgesi rüzgar uyarısı yaptığımız, fırtına uyarısı yaptığımız ve düşük hava kalitesinin olduğu bir diğer bölgemiz. Başkent ve Eskişehir dolaylarında bugün yağmur var. Yine çamurlu yağmurlar. Diğer bölgelerimizde ise hava genellikle güneşli veya parçalı bulutlu. Başkentte de sıcaklık 29 dereceye kadar gerilemiş oldu. Karadeniz, özellikle Batı Karadeniz'de bugün yağışlar oldukça kuvvetli. Yarından itibaren ise bu yağışlı sistem Orta ve Doğu Karadeniz'de etkili olmaya başlayacak. Ama bugün Batı Karadeniz'de özellikle Kastamonu dolaylarında yağış oldukça kuvvetli.
Doğu Anadolu bölgesinde ise hava oldukça sakin. Yarından itibaren Doğu Anadolu bölgesinde yağışlar ve toz taşınımı bekliyoruz. Bugün ise havada olağan dışı bir durum yok. Mevsim normallerinde sıcaklıklar görüyoruz. Ve Güneydoğu Anadolu bölgesiyle bültenimizi kapatalım. Bölge genelinde hava açık, hava kalitesi düşük, toz taşınımı Güneydoğu Anadolu bölgesinde de etkili oluyor. Zaten fark etmişsinizdir. Havada sarımtırak bir renk var. Hafta sonuna kadar bu hava kalitesinin düşüklüğü Güneydoğu Anadolu bölgesinde de devam edecek. Sıcaklıklar Şanlıurfa'da, Diyarbakır'da 38-39 dereceye kadar çıkıyor. Son tahminlerimiz böyleydi. Tekrar görüşmek üzere.